ELAZIĞ İl Özel İdaresi'ne bağlı İl Genel Meclisi EYLÜL AYI OTURUMLARI ikinci birleşimle devam etti.
İL GENEL MECLİSİ EYLÜL AYI OTURUMLARI ikinci birleşimini tamamladı. Meclis Başkanlığı'nı İbrahim Şerbet'in yaptığı oturumların birleşiminde 3 gündem maddesi ve bir önerge görüşüldü.
Hepinizi sevgi, saygıyla selamlıyorum, hoş geldiniz diyorum. Gündem maddelerini görüşmek üzere birleşimi açıyorum. Yoklamayla başlıyoruz.
Mecliste Arıcak ilçesinde bulunan Bozçavuş köyündeki içme kullanma suyu tesisinin incelenmesi, Maden ilçesi Kavak köyünde bulunan sağlık ocağındaki eksikliklerin araştırılması konusundaki inceleme raporunun incelenmesi ve Sivrice ilçesindeki Çatakkaya köyü Çamlı Mezrası'ndaki içme suyu tesisinin incelenmesiyle ilgili hazırlanan raporun görüşülmesi konuları meclise sunularak oy birliğiyle kabul edildi.
Komisyon inceleme raporunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler çekimser oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ediyorum.
Maddelerin görüşülmesinin ardından meclis üyelerinden Osman Dilek gündem dışı söz alarak İl Genel Meclis üyelerinin görev alanları ile ilgili yerlere davet edilmediklerini dile getirerek meclis üyelerinin dışlandıklarını ileri sürdü.
Yaşadık. 30 Ağustos Zafer Bayramımız, 26 Ağustos 1071 Malazgirt Türklerin Anadolu'ya giriş kutlamalarıyla ilgili resepsiyon düzenlendi. Düzenlenmiş daha doğrusu Akgül'de. Gene yani belki ilçedeki arkadaşlar kendi kaymakamları nezdinde ilçelerdeki kutlamalarına katılmışlardır ama yine biz merkez il genel meclis üyeleri olarak bu toplantılara davet edilmedik. Herkes de biliyor, bu meclis bu şehrin planını, programını, bütçesini organize eden, çalışmasını yapan, bütçe ayarlamalarını yapan bir kurum. Biz de buranın paydaşlarıyız. Biz seçilerek gelen insanlarız. Bu meclis neden dışlandı? Şimdi bunu yetkililere, ilgililere soruyorum.
Osman Dilek, encümen kararları ile ilgili de konuşarak 2020-2021 yılında köylere ve ilçelere gönderilen ödenekleri hatırlattı. Bu ödeneklerin karşılaştırıldığında dengeli bir şekilde dağıtılması gerektiğini vurguladı.
Bu oranlamalara dikkat edilmesi lazım. Burada bir adaletsizlik, dengesizlik vardır. Bu böyle olmaz. Devlet adil iş yapmak durumundadır. Buradaki arkadaşlarımız da kendilerine oy verilsin, verilmesin bunları kontrol etmek, bunlara da hizmet götürmek mecburiyetindedirler. Bu durum böyle bilinsin. İşlemler, bu tür eylemler olduğu zaman istirham ediyorum. Dengeleri kontrol edelim. Bu herkese zarar veriyor, bu kuruma da zarar veriyor, devletimize de zarar veriyor, milletimize de zarar veriyor. Bazı hassasiyetlerimizi göz önünde bulunduralım.